İsmi bir daha alayım. Sadi Celil Cengiz.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. Yıllarca sinede sakladın beni.
Sonunda askere yolladın beni.
Sonunda askere yolladın beni.
Suçumu bağışla üzdüysem seni.
Suçumu bağışla üzdüysem seni.
Hakkını helal et askerim bana. Hakkını helal et askerim bana. Hakkını helal et askerim baba. Hakkını helal et askerim baba. Çiçeği burnunda yirmi yaşında.
Alo. Anne ne haber? Anne, Semih nasıl? Anne ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben çarşambaya geri dönüyorum. Evet, evet tamam anne. Anneannem tamam konuş. Tamam tamam hadi gel tamam.
Hakkını helal et askerim baba.
Asine ne? Buna psikoloji. Ağrı, şu sıpa psikoloji. Tamam. Zigora sıçkışnam. Haydi.
Çay ister misiniz? Abi çay içer misin?
Güzel mi kalmış bu abi?
Eyvallah.
Al kardeşim, afiyet olsun.
Mekanınızı film çekimine vermiyorsunuz yani. Net.
Vermem arkadaşım. Filmcilerin parası betsiz bereketsiz oluyor. Net.
Vallahi neti virütü bilmem. Dünyaları önümüze katsan da biz filmciye mekan vermeyiz. Kişisel algılama. Biz sinemadan çok çektik de.
Daha önceki arkadaşlar hor kullanmıştır kesin. Bizim ekip çok dikkatli abi.
Ya senin aklına hayaline gelemeyecek hasarlar bıraktılar üzerimizde. Şimdi burada ulu orta anlatılmaz. Bir çay ocağımız var. Rahat bırakın ya.
He be kardeşim ya.
Çoluk çocuğunuz varsa rol veririz abi.
Bak hala çoluk çocuk diyor. O hiç ona girme bak. Uyuzumuzu kaşıma. Ye dönerini, iç çayını, siktir ol git lan. Vallahi B tipi ehliyeti cebine koyan prodüksiyon amiri oluyor hemen ya.
Hadi hadi iç çayını. İç de naş naş.
Orhan abi, garibanlığın kendisi belki beş para etmez ama garibanların hikayesi para ediyormuş meğer. Bu kitaptan gelen parayla yaptırdım buraları Orhan abi. İnsanlar kendi başlarına gelmesinden korktukları için <laughs> seviyorlar herhalde. Kim bilir. İlk önce mezarını Karacaahmet'e taşıyayım dedim ama hem iş çıkaracak hem de hem de biz burada kaderdaşlarımızla daha rahat, daha huzur dolu yatıp uyuruz be abi. Bizim neyimiz var ki birbirimizden başka? İşte yan yana olacağız. Hayatta olduğu gibi ölümde de yan yana. Huzur içinde yat abi. Seni çok seviyorum. <laughs> Çok seviyorum seni. <laughs>